Peygamber Efendimizin amcasıyla Şam'a gidişi. Kainatın efendisi on iki yaşına girmişti. Onu yanında barındıran Ebu Talib ise o sırada büyük bir geçim sıkıntısı içindeydi. Kureyş'in o sene tertiplediği ticaret kervanına katılarak Şam'a gitmeyi kararlaştırdı. Yapılan yol hazırlıkları Efendimizin gözleri önünde cereyan ediyordu. Haliyle çok sevdiği amcası kendisinden bir müddet ayrılacaktı. Ama o buna nasıl tahammül edebilirdi? Yıllar önce de hem muhterem babasını hem de aziz annesini böyle iki seyahat sonunda kaybetmişti. Şimdi ise hamisi Ebu Talib böyle bir seyahate çıkacak ve günlerce kendisinden uzak bulunacaktı. Nazik ve latif ruhu bu ayrılığa nasıl dayanacaktı? Ebu Talib gibi ev halkı da kainatın efendisinin başına yolda bir şeylerin gelmesinden korktukları için bu seyahate katılmasını istemiyorlardı. Ancak o, amcasıyla gitmeyi candan arzu ediyordu. Günlerce üzgün durduktan sonra amcasına açılmak zorunda kaldı. Hasret ve hüzün dolu mübarek sesiyle ona şöyle hitap etmekten kendini alamadı. Amcacığım, nereye ve bırakıp gidiyorsun? Burada ne annem var, ne de babam. Ya, gel. Bu sözlerini gözyaşlarıyla bir çiçek gibi süsleyen kainatın efendisinin derin hüzün ve üzüntüsüne, değil kendisini canı gibi Ebu Talip, en katı yürekliler bile dayanamazdı. Şefkat duygusunu coşturan bu ifadeler karşısında Ebu Talip derhal kararını değiştirdi. Artık kainatın efendisi de amcasıyla birlikte gidecekti. Efendimizin gönlü bu karardan sonra sevinçle doldu. Hazırlıklar tamamlandı ve o amcasıyla birlikte ticaret kervanına katıldı.